Merhabalar, bildiğiniz gibi yetmiş beşinci Altın Küre Ödülleri birkaç gün önce gerçekleşti. Ben ödül törenini canlı izleyememiştim. Şimdi izleyeceğim töreni. Ee, ödülleri kimin aldığını aslında biliyorum ama töreni ve özellikle törendeki konuşmaları izlemeyi çok istiyorum. Çünkü bu senenin ödül töreni gerçekten tarihi bir ödül töreniydi. Time's Up protestosuna tanık oldu. Hollywood birkaç aydır tam anlamıyla sarsılıyor. Çünkü kadın oyuncular uğradıkları tacizleri dile getirmeye başladılar. Me Too isimli bir kampanya başlattılar ve, e, pek çok yapımcı, oyuncu, senarist tarafından uğradıkları tacizleri anlatmaya başladılar. Ve Time's Up da bu Me Too'nun bir devamıydı aslında. Bu konuda gerçekten çok ciddi olaylar var, davalar var ve, e, Altın Küre'ye de yansıdı bu. Kadınlar artık zaman doldu dediler, Time's Up dediler ve bu olayları duyurabilmek için, tacize karşı bir duruş sergileyebilmek için herkes siyah giymeye karar verdi. Böylelikle geceye damgasını da bu vurmuş oldu. Özetle Altın Küre ödüllerinde Hollywood'daki kadın oyuncular artık zamanın dolduğunu vurguladılar. Artık sessiz kalmayacağız. Artık, e, tacize, zorbalığa hiçbir şekilde izin vermeyeceğiz ve bunu duyuracağız dediler. E, aslında sadece kadın oyuncular için geçerli değil. Taciz mağduru olan, e, erkek oyuncular da var veya set arkasında çalışan kişiler de var. Sadece oyuncular olarak düşünmeyin bunu. Koskoca bir camiadan bahsediyoruz aslında. O yüzden konuşmaları, kimin ne dediğini gerçekten çok merak ediyorum ve birlikte buna bakalım istiyorum. O yüzden bu video aslında birlikte Altın Küre ödül töreni izlediğimiz bir video olacak. Bir anlamda bir reaksiyon videosu diyebiliriz. Ee, tabii ki de ödül alan yapımlar hakkında da bir iki yorum olacaktır ama büyük bir çoğunluğunu izleyemedim. Kimisi henüz vizyona girmediği için. Ee, o yüzden daha çok dediğim gibi genel bir tören izleme videosu olacak bu. Bu senenin sunucusu Seth Meyers'ti. Bakalım neler söylemiş. Çünkü açılış monologları gerçekten, e, çok vurucu ve önemli oluyor genellikle ödül törenlerinde.
Live from the star-filled International Ballroom of the Beverly Hilton Hotel. Welcome to the seventy-fifth Annual Golden Globe Awards. And
Bu arada ben galiba Oscar'lardan daha çok seviyorum Altın Küre törenlerini. Bilmem.
now, your host for the evening, ladies and gentlemen.
Kulaklık mı taksam? Kulaklık takayım.
Good evening, ladies and remaining gentlemen.
Daha ilk cümleden şöyle girdi. Normalde işte hoş geldiniz bayanlar baylar derler ya. Kalan centilmenler dedi. Yani geriye artık ne kadar centilmen kaldıysa onu vurgulamış oldu. İlk cümleden hemen bir, e, gecenin temasına uygun bir giriş yaptı.
Happy New Year, Hollywood.
two thousand eighteen, marijuana is finally allowed and sexual harassment finally isn't.
Ee, artık dedi iki bin on sekiz oldu. Ee, marijuana artık, e, legal oldu ama, e, cinsel taciz artık nihayet illegal demek istedi. Yani bugüne kadar ses çıkarmıyorduk. Artık iki bin on sekizde nihayet bu aşamaya geldik gibi, e, bir anlam çıkarıyorum ben.
For the male nominees in the room tonight, this is the first time in three months it won't be terrifying to hear your name read out loud.
Şey diyor, hani bu gece burada bulunan erkekler için hani üç aydır ilk kez isimlerinin yüksek sesle söylenmesi, e, onlar için sıkıntılı bir durum değil demek istiyor. Çünkü dediğim gibi birkaç aydır devam ettiği için ne zaman artık birinin ismi yüksek sesle söylense mutlaka bu tacizlerle bağlantılı bir şey çıkıyor ardından.
Hey, remember when he was the guy making trouble with North Korea?
Buradan Trump'a bir laf soktular. Çünkü Trump biliyorsunuz biraz, e, Kuzey Kore'ye sürekli Twitter üzerinden yükleniyor ve gerçekten hani çocukça tweetler atıyor. E, bu gösterdiği kişi de bir komedyen, Seth Rogen sanırım ismi olması lazım. Hani, e, şey diyor, hatırlıyor musunuz zamanında diyor, e, Kore'yle uğraşan kişi oydu diyor.
Um, Harvey Weinstein isn't here tonight because, well, I've heard rumors that he's crazy and difficult to work with. But don't worry, he'll be back in twenty years when he becomes the first person ever booed during the In Memoriam.
Ee, bu Harvey Weinstein dediği kişi bir yapımcı ve bu taciz mevzularının işte Me Too kampanyasının aslında ilk başladığı zamanlarda, e, bütün, e, pislikleri ortaya dökülen birisi. Yani doksan küsür kişiye taciz ve hatta tecavüzden suçlanıyor ve, e, şu an şey dedi, hani yirmi yıl sonra hani burada değil aramızda değil ama merak etmesin işte cenazesinde yuhlanacak bir kişi olacak dedi. İyi dedi.
It'll sound like that. Well, despite everything that happened this year, the show goes on. For example, I was happy to hear they're gonna do another season of House of Cards. Is Christopher Plummer available for that too?
Kevin, Kevin Spacey geliyor.
I hope he can do a Southern accent, 'cause Kevin Spacey sure couldn't. Oh, is that too mean? The Post is nominated for Best Picture tonight.
Post da gerçekten çok merak ettiğim bir film.
The Post. The Post is a film about journalistic integrity directed by Steven Spielberg and starring Tom Hanks and Meryl Streep. No, not yet. We have to wait.
<laughs>
We have to wait and see what happens.
Meryl Streep'le Spielberg'e bakın. Şimdi çok dev isimler var filmde, yani yönetmeninden oyuncusuna. O yüzden hani bütün ödülleri getirdiler. Çünkü çok ödül almış oyuncular olduğu için. Nasıl utanıyor?
Favorite shows of the year was The Deuce. If you haven't seen it, The Deuce is a show about Times Square in the early seventies when New York...
Şu an izlemediğim için o kadar Fransız kaldım ki bahsettiği şeylere.
While I have you, in two thousand eleven, I told some jokes about our current president at the White House Correspondents' Dinner, jokes about how he was unqualified to be president, and some have said that night convinced him to run. So if that's true, I just want to say, Oprah, you will never be president. You do not have what it takes.
Şey, olayı bilmiyorum ama diyor ki hani sanırım Donald Trump hakkında yıllar önce bir yerde hani asla işte başkan olamayacağına dair bir espri yapmış. Bazıları da diyormuş ki işte senin yüzünden oldu, hani gaza geldi gibisinden. Diyor ki madem öyle, madem söylediğim işe yarıyor, o zaman Oprah hani asla başkan olamayacaksın diyor, hani olsun manasında.
And Hanks, where's Hanks?
Tom Hanks'e geçti.
You will never be vice president.
Sen de diyor asla vice president olamayacaksın.
You are too mean and unrelatable. And now we just wait and see.
Şimdi bekleyip görelim olacaklar mı?
The Golden Globes turned seventy-five this year.
But the actress that plays its wife is still only thirty-two.
There you go.
Aa.
So much more fun. Where's Billy Eichner?
I'm here, right over here.
Okay, great. Here you go. Here's your setup, Billy. Call Me By Your Name is nominated for Best Motion Picture. It is a gay coming-of-age film.
Sa- Said Kevin Spacey, you lost me at of age.
Şu an ne yapıyorlar biliyor musunuz? İşte cümleler veriyor törenle ilgili ve onları tamamlamasını istiyor ama tamamladıkları şeylerin hepsi e, protestonun bir parçası. Call Me By Your Name yetişkinliğe ulaşmış bir e, gay'in hikayesini anlatıyorsa Kevin Spacey yetişkin dedin, beni burada kaybettin demiştir dedi. Çünkü e, yetişkin olmayan birine karşı bir taciz e, suçlaması var, o yüzden.
Do you want to do one?
Uh, yeah, I'll do 'em, but I don't need your help.
Bırak diyor, ben kendim söylerim.
Yeah, but no, I, I do the setup and then you do the punchline.
Bana yardımcı olma.
Oh. She's one of many activists from outside of this industry who've been invited here tonight in support of the Time's Up initiative. It's great.
Bu arada oyuncuların yanında e, bir sürü aktivist de vardı bu ödül töreninde. Ondan bahsediyor. O kadın da mesela aktivistlerden bir tanesi. Jennifer Aniston asla ama asla yaşlanmaması.
Idol, the amazing Carol Burnett.
Oh, thank you, sweetheart. Thank you.
Oh please.
Pamela Adlon, Better Things.
Bakalım. En iyi kadın oyuncu. Komedi.
Alison Brie, Glow.
Sorry. Can I, um, can I just pull your ear?
Kulağını mı çekeyim dedi.
If you must.
Evet.
Sorry. Have to.
Kinky. Rachel.
Brosnahan, The Marvelous Missus Maisel.
Bakalım. İzlemek gerek. İzleyen var mı?
Claire Foy, The Crown.
Elizabeth.
Maggie Gyllenhaal, The Deuce.
Katherine Langford, thirteen Reasons Why.
Aa, bu da adaymış.
Elisabeth Moss, The Handmaid's Tale.
Evet. Yeah.
And the Golden Globe goes to Elisabeth Moss, Handmaid's Tale.
Elisabeth Moss. Hak etti ama hak etti. Gerçekten.
This is Elisabeth Moss's second win.
Tamam.
Third nomination.
Tamam.
She wins her Golden Globe tonight for her role of June Osborne.
Bir milyon kişi öptü. Bakalım ne diyecek.
Um, this is from Margaret Atwood. We were the people who were not in the papers. We lived in the blank white spaces at the edge of print. It gave us more freedom. We lived in the gaps between the stories. Margaret Atwood, this is for you and all of the women who came before you and after you who were brave enough to speak out against intolerance and injustice and to fight for equality and freedom in this world. We no longer live in the blank white spaces at the edge of print. We no longer live in the gaps between the stories. We are the story in print, and we are writing the story ourselves. Thank you.
Wow. Çok güzel konuştu. Margaret Atwood'un sözleriyle konuştu. Margaret Atwood da e, Damızlık Kızın Öyküsü romanının yazarı.
N B C's Genius Junior, Neil Patrick Harris.
Aranızda Mad Men izleyen var mıydı? Benim en sevdiğim dizilerden biriydi Mad Men. Görünce aklıma geldi.
Since we're running long.
Woohoo!
This is Alexander Skarsgård's first win and first nomination.
Nicole Kidman.
He wins his Golden Globe tonight for the role of Perry Wright in Big Little Lies.
Nicole'u öpecek mi? Öpecek mi Nicole'u? Nicole Kidman uzaktaymış. O yüzden bence öpemedi. Ee, bir başka ödül töreni Nicole Kidman ödül aldığında Alexander böyle öpmüştü. Çok tatlı bir andı.
I, uh, I, I have a friend,
Bu arada biliyorsunuz değil mi? Kendisi e, Vikings dizisindeki Floki ile kardeş. Hatta bir üçüncüleri de var. Üç kardeşler. Üçü de oyuncu.
especially Nicole. Hi.
Nicole Kidman'a bir özel teşekkür etti.
Not that you're like more talented than the other girls. This is the, uh, the greatest experience of my career.
Ee, şimdi Big Little Lies'ın hani Nicole Kidman'la Reese Witherspoon oyuncusu ama aynı zamanda yapımcısı da dizinin ikisi de. Ee, o yüzden özellikle tabii bir Nicole Kidman'a teşekkür etti. Çünkü en fazla onunla sahnesi var.
Orchestrators, musicians, vocalists.
I want to thank our entire cast, led by the annoyingly handsome and charming Hugh Jackman.
Disgusting. Disgustingly charming.
Haklı. Aynen. Sinir bozucu şekilde yakışıklı ve çekici Hugh Jackman'a teşekkür ediyorlar. Size çok katılıyorum. Çok katılıyorum. Emma Stone geldi. Ben Emma Stone'u da çok seviyorum.
Globe goes to James Franco.
Acaba James Franco'nun yine kafası güzel mi? Çünkü genelde ödül törenlerinde e, çok saçma şeyler söylüyor ve <laughs> yapıyor.
Come on up here, Tommy.
Ama adam sahneye gidiyor.
nineteen years ago,
Canlandırdığı adamın yanına çağırıyor. Deli çünkü.
A twenty-four, you had me since spring break. New Line, Good Universe, thank you.
Hugh Jackman'ın suratını, Hugh Jackman'ın suratını gördünüz mü? Ben bunu, e, caps olarak gördüm. Ama şey demişlerdi işte James Franco ödül kazandı diye yüz ifadesi. Alakası yokmuş yani. Bence şu an hani ne anlatıyor bu James Franco bakışı yapmış. Yoksa öyle hani ödülü kazanamadı diye öyle bakacak birisi değil yani Hugh Jackman. Ben tanıyorum kendisini.
And the nominees are...
Yabancı dilde film. Fatih Akın ödül alacak.
A Fantastic Woman, Chile. First They Killed My Father, Cambodia. In the Fade, Germany, France.
Ya Fatih Akın adına ben burada heyecanlanıyorum gerçekten. Almanya-Fransa yapımı filmi. Bu arada konuşmaların hiçbirini dinlemedim. Çünkü hani parça parça dinlemeyi sevmiyorum. Bütün töreni izleyeyim diye.
Congratulations. Thank you very much.
Bakayım.
How that happened? I, this is another one hundred thousand admissions in Germany.
Bu nasıl oldu?
This is yours. This is ours.
Ya ne güzel.
Thank you so much. I'm so privileged to get to do.
Bu ne abi? Kimi buldularsa toplamışlar ödül vermeye. Dört kişi ödül mü verir? Ne ödül verecekler? Ewan McGregor aldı. Ewan McGregor'ı da çok seviyorum. Bütün sevdiğim isimleri saydım size bu akşam.
Khaleesi of the Great Grass Sea, protector of the realm, breaker of chains, and mother of dragons.
Ya.
And he plays Jon. Please welcome from Star Wars, Emilia Clarke, and from The Death and Life of Johnny Donovan, Kit Harington, everyone.
Ya Emilia Clarke'la Kit Harington geliyor. Seth Meyers şey dedi hani Daenerys'in bütün, bütün ünvanlarını saydı saydı. En sonunda Jon dedi. Bence son sezondaki Daenerys'le Jon karşılaşmasına bir atıf yaptı burada. Ya çok tatlı.
The next award is for Best T V Series, Musical or Comedy.
Bu kadın aşırı tatlı. Bu arada gerçekten saçlarını platine boyamış.
They have five nominated.
En iyi komedi dizisi ödülü geliyor.
And the Golden Globe goes to
En iyi Golden Globe
The Marvelous Missus Maisel, Amazon.
Ya Emilia Clarke görünce siz de böyle bir mutlu olmuyor musunuz? Ben oluyorum çünkü kadın çok sempatik bence.
Here are the nominees for Best Actor in a Television Series, Musical or Comedy.
En iyi erkek oyuncu yarışında ödül veriyorlar. Reese Witherspoon geldi. Bu kadını da ben çok seviyorum.
There are a lot of people known on a first You. You've changed our lives.
Oo, Oprah bir övdü bir övdü. E, Oprah çok seviyorlar. Yani bütün ünlülerle çok sıkı ilişkisi var. Hani böyle bayağı kanaat önderi gibi birisi Oprah. Yani Oprah gerçekten biraz böyle yine bu Hollywood camiasında bayağı farklı bir noktada duruyor. Hani herkes aşırı saygı duyuyor kadına. Hep böyleydi yani. Bu gece de zaten hani özel bir ödül alacak.
Thank you. Thank you.
Dur bakayım, Oprah'ın konuşması çok böyle güzelmiş. Bakalım neler söylemiş.
Okay, okay.
Ya okey bence de bırakın da bir kadın konuşsun.
Thank you, Reese. In nineteen sixty-four, I was a little girl sitting on the linoleum floor of my mother's house in Milwaukee, watching Anne Bancroft present the Oscar for Best Actor at the thirty-sixth Academy Awards. She opened the envelope and said five words that literally made history. The winner is Sidney Poitier. And I'd never seen a black man being celebrated like that. And I tried many, many, many times to explain what a moment like that means to a little girl, a kid watching from the cheap seats as my mom came through the door, bone tired from cleaning other people's houses, that at this moment, there are some little girls watching as I become the first black woman to be given the same award.
Yani şu birazcık gerçekten hani acı. Mesela bu ödülü alan ilk siyah kadın Oprah'mış. Yani ondan bahsediyor. Çünkü o da küçüklüğünde benzer bir şekilde ilk kez bir Oscar ödülü alan ilk siyahi adamı gördüğünde aynı şeyi hissettiğinden bahsediyor. Yani birazcık bize yabancı kalıyor gibi gözüküyor ama gerçekten hani ırkçılık çok yapısal bir şey Amerika'da ve hala var.
So I want tonight to express gratitude to all the women who have endured years of abuse and assault because they, like my mother, had children to feed and bills to pay and dreams to pursue.
Şey diyor hani genel olarak tabii ki artık sesini çıkaran bütün cesur ve güçlü kadınlar için e, anlam ifade ettiğinden bahsediyor ödülünün.
One quality all of them seem to share is an ability to maintain hope for a brighter morning, even during our darkest nights. So I want all the girls watching here and now to know that a new day is on the horizon.
Yani benim bile tüylerim diken diken oldu şu an gerçekten.
And when that new day finally dawns, it will be because of a lot of magnificent women, many of whom are right here in this room tonight, and some pretty phenomenal men fighting hard to make sure that they become the leaders who take us to the time when nobody ever has to say, me too, again.
Thank you.
Yani çok güzel bir konuşma yaptı. Aşırı güzel bir konuşma yaptı. Yani üstüne koyacak laf yok, öyle söyleyeyim.
Film Annihilation, Natalie Portman, and the director of Solo, A Star Wars Story, Ron Howard.
Natalie Portman. Ben çok seviyorum Natalie Portman'ı da.
Thank you. Wow, that was uh, <laughs> remarkable and stunning.
Diyorum kız.
Uh, we are honored, bring, bring, bringing it back to this and this, uh, to be here to present the award for Best Director.
And here are the all-male nominees. For The Shape of Water.
Oo. Ne dedi duydunuz mu? Ee, yönetmen adayları söylenecek ve işte bütün erkek adaylar dedi. Çünkü hiç kadın yönetmen yok adaylar arasında, o yüzden. Bu arada hani geceye damgasını vuran şey evet bu taciz vakalarıydı çoğunlukla ama aynı zamanda Amerika'da pek çok iş alanında da erkekler ve kadınlar eşit ücret almıyor. Yani böyle bir saçmalık var ve Hollywood'da da bu görülebiliyor. O yüzden aslında mesela kadın yönetmen olmadığı için değil bu sene. Ee, gayet aday olabilecek kadın yönetmenler olmasına rağmen hala bir tam anlamıyla eşitlik sağlanamadığı için aslında böyle bir vurgu yapması çok önemliydi bence.
Patron saints of our blissful imperfection.
Ne Shape of Water'mış ya. Bu filmi kesinlikle izlemek gerek.
And they allow Fox Searchlight. And I wouldn't be here. Uh, lower the music, guys. One second. Uh, <laughs> it's taken twenty-five years. Give me a minute. <laughs> Give me a minute.
Yazık adamcağıza, normalde konuşma çok uzun olduğunda müzik giriyor ki o bir işaret hani artık konuşmanı bitir diye. Adam direkt dedi ki şey yapın, müziği alçaltın biraz dedi. yirmi beş yıldır ben bu anı bekliyorum, bana bir dakika verin dedi. Haklı, haklı bir isyan.
Emma Watson, and from Good Time, Robert Pattinson.
Aa, Emma Watson ödül verdiğini bilmiyordum. Robert Pattinson'la birlikte veriyor. Yani Cedric'le Hermione şu an ödül veriyor. Emma bir şeyler söylemeyecek misin Emma?
Here are the nominees for the best limited series or motion picture made for television.
Hiçbir şey söylemedi. Direkt ödül.
Big Little Lies.
Big Little Lies aldı.
Fargo.
Big Little Lies.
Hak ediyor ya. Çok güzel dizi gerçekten. Bu arada ikinci sezon çıkıyormuş Big Little Lies'ın. Yani dizi çok güzel ama hani mini dizi olarak bence hani zirvedeydi. Umarım ikinci sezonda bozmaz. Yani aslında ikinci sezonu olması çok gereken bir dizi değildi bence. Yalnız Emma Watson ne kadar sevindi. Demek ki diziyi seviyormuş.
And hopefully shows like this, more will be made. So people out there who are feeling silenced by harassment, discrimination, abuse, time is up. We see you, we hear you, and we will tell your stories. Thank you.
Ya Big Little Lies tabii şu açıdan önemli çünkü onda da aslında aile içi e, şiddet konusu işleniyor. Dolayısıyla birazcık bu Time's Up kampanyasıyla bayağı bağlantılı bir dizi haline geliyor. Zaten Reese Witherspoon da onu söylüyor.
Timothée Chalamet, Call Me By Your Name.
Ee, bu çocuğun oyunculuğu Call Me By Your Name'de gerçekten çok iyiydi bence.
Gary Oldman, Darkest Hour.
Gary Oldman.
The Golden Globe goes to Gary Oldman.
Gary Oldman oluyor biliyorum. Ee, filmi izlemedim henüz ama Churchill'i canlandırıyor. İnanılmaz bir makyaj var, inanılmaz bir prodüksiyon var. Harika gözüküyordu. Isabelle Huppert burada.
Each of Sally Hawkins, The Shape of Water.
Ne filmmiş ya Shape of Water. Ödül kazanınca ben.
I, I'm gonna keep it short 'cause we've been here a long time and we need some tequila.
Valla benim de kameramın şarjı bitiyor gerçekten.
All
Bu kadın yönetmen olarak Altın Küre alan tek kadın.
Thank you. I'm not gonna sing. <laughs> Oh, that's so sweet. Thank you.
Herkes zaten ayakta alkışlıyor gördüğünüz üzere.
Thank you. So, nineteen eighty-four? That was thirty-four years ago. Folks, time's up.
otuz dört yıl önce almış ödülü.
We need more women directors and more women to be nominated for Best Director. There are so many films out there that are so good directed by women. Anyway, I'm very proud.
Evet, sanırım bitti. Şöyle bir tam listesini bulalım ve tekrar bir bakalım istiyorum. Tören bir yandan birazcık karamsardı ama aynı zamanda da böyle umut doluydu. Zaten hani Time's Up protestosu damga vurdu yani geceye, gördüğünüz gibi. Her çıkan illaki bir şey söyledi. Söylenmesi gerekiyordu ve pek çok güzel noktaya değinildi bence. Ee, dediğim gibi filmlerin çoğu zaten vizyona girmediği için, dizilerin hepsini tabii ki de izleme imkanı olmadığı için e, çoğusu hakkında fikrim yoktu ama zaten Oscar'lara kadar pek çok film muhtemelen Oscar'larda da zaten adaylığını göreceğiz. Öyle gözüküyor. Çünkü genelde birazcık belirleyici oluyor Altın Küre ödülleri. Ee, o yüzden o zamana kadar zaten izlerim. Yorumlarımı sizle de paylaşırım. Şimdi dram türünde en iyi film ödülünü Three Billboards Outside Ebbing aldı. Ne zaman vizyona girecek acaba? Bakalım. Ee, iki Şubat'ta vizyona giriyormuş Türkiye'de. Ben bu filme giderim. Merak ettim çünkü. Bayağı konuşuldu. Bir de Shape of Water çok merak ettim. Müzikal ve komedi dalında da en iyi film ödülünü Lady Bird aldı. Lady Bird'ün de vizyon tarihine bakalım. Çünkü o da yine sinemada izlemek isteyeceğim bir film şu an için. on sekiz Mayıs'ta vizyona girecekmiş. Daha çok var. Three Billboards yardımcı erkek oyuncu ödülünü de aldı. Bayağı ödül aldı bu film.
Shape of Water zaten çok konuşuldu. Yönetmeni ödül aldı. Enteresan bir filme benziyor zaten. Ona da bir bakalım. on altı Şubat'ta vizyona giriyor Shape of Water. Bu da yine listemde olan filmlerden biri. In the Fade'in senaryosunu da mı Fatih Akın yazmış? Evet, biriyle birlikte yazmış. Yönetmen de Fatih Akın. Bir şey söyleyeceğim. Bazı kısımları ilerlettiğim için bir de arada şarjım da bitti. Bir ara vermek zorunda kaldım çekime. Ee, bir şeyi kaçırmışız. Dram türünde en iyi erkek oyuncu ödülünü Sterling Brown almış ki kendisi This Is Us'ta oynuyor. Ee, buna ben çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Golden Globe bence bu sene ciddi havasıyla ve değinilen şeylerle, herkesin bir şeyler söylemesiyle, bir derdi olmasıyla güzel bir sene geçirdi diye düşünüyorum. Bence Oscar'lara da yansıyacaktır bu Time's Up mevzusu ki yansımalı. Siz genel olarak bu töreni nasıl buldunuz? Bir de bu adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle ben bu komedi dizilerin hiçbirini bilmiyorum. Eğer izlediğiniz varsa hangisini önerirsiniz? Hangisi güzel mesela? Bunu bana yazın çünkü bakmak istiyorum. E, şimdilik bu kadar diyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.